Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi oynayacağız. Tabi arkadaşlar geçen videomu kaldırdım çünkü telif yemiştim arkadaşlar müzikten dolayı. Artık videoları kısacağım sesini arkadaşlar. Yani çoğu zaman kısacağım. Ee, kendim konuşacağım, daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar bu bölümde top açacağım. Bir de oynayabilirsem bir maç oynarım belki. Biraz bir, bir maçı simüle ederim. Bir bakalım. Şu altın daha iyi olur arkadaşlar. Paraya gerek yok, altın. on altın bir de yüz verecek. Yani bir de yüz ver, daha iyi oldu. Bakayım bugün güncelleme gelmesi lazım arkadaşlar. Geldi mi? Gelmiş, çok iyi. Bu bölümde bir ya da iki top açacağız büyük ihtimal. Pogba. Şimdi Manchester United ikonları, efsanelerim. David Beckham çok isterim. De Gea yok, gerek yok. Ben bir efsane isterim. Scholes. Cavani niye var ki anlamadım. Giggs, Ryan Giggs. Allah'ım bir tane efsane istiyorum. Arkadaşlar bakmamışsınız, bakmayacağım. O yüzden gözüm kapalı şu an. Evet bakalım. İnşallah güzel bir yerdir. Siz görüyorsunuz ama ben şu an görmüyorum. Ee, bakıyorum. Oldu işte. Kim geldi ki? Baktım. Bu kim ya? Muam Moussa Dembele geldi ya. E, kötü kötü ama yani seksen ikilik. Bazı oyuncu bazılarına göre kötü değil ama. Oo, arkadaşlar bir top daha açacağız çünkü on verdi. İnşallah bu sefer siyah top tuttururuz. Yani Cavani de olabilir. İnşallah bir efsane efsane yok arkadaşlar. Maradona dışında. Şimdi bu sefer e, bir challenge yapacağım arkadaşlar. Survivor izliyorum. Survivor'a bakacağım sadece. Sizin için, sizin için iki top birden açıyorum arkadaşlar. Kim geldi diye bakıyorum. Of çok kötü ya valla. PES var bu top bunları veriyor ama şey diye veriyor. Bir şey olsun diye veriyor ya. Arkadaşlar bakacağım, birkaç oyuncu satacağım. Sizin için bir top daha açacağım. Ee, bakalım açacağım mı yoksa tek direktör mü alsam bir tane? Ya da boş verin, şey yapayım ya. Yapmayayım. PES nerede? Etkinlik modu diyelim. Ee, tamam.
E-sport. Başka ne var? Etkinlik gelmiş. Open Challenge diyor. Bir gol atım. üç gol atım var. üç gol atımda ne veriyor? elli veriyor. üç gol atsak mı? Atamayız ki üç gol. üç gol atamayacağız ya. Boş boşuna dakikamızı yemeyelim. Standart desek ne oluyor? Standart, standart oynamıyorum arkadaşlar. Ee, bakalım. E-sport diyelim. Bu aynıymış. O zaman şunu diyelim. Etkinlik modu. Serie A Team.
Çok geri kaldılar ama oyun aldılar.
Arkadaşlar sizin için bir tane simüle maçı yapacağım. Arada durduracağım. Arada devam edeceğim. Ama bu bir simüle maçı olacak arkadaşlar. Yarısını göreceksiniz, yarısını görmeyeceksiniz. Çünkü video bayağı uzayacağı için yarım yarım yapacağım. Onun kadrosuna bakacağım. Uf, yenilebiliriz ya. Ama neyse. En azından antrenör kazanacağız. Arkadaşlar maç başladı. Dediğim gibi size çok göstermeyeceğim. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Sıkılmayın.
Evet, öncelikle Barış geri döndü.
Bakalım. Şimdi durduracağım.
Kendisine geçmiş olsun diyoruz.
İlk yarının son anlarında
Avantaj oyununda son finaldeki performansından dolayı da tebrik ediyoruz.
ilk yarının sonlarına doğru açacağım. Şu dakika ona kadar izleteceğim.
Ama tabii ki her şey şimdi belli olacak.
Hatta on, on beşe kadar.
Seçme avantajı ürünlerde buyurun.
Bakalım.
Mert Barış.
Arkadaşlar bu kadar çünkü ee, çok sıkılmayın diye şimdi ilk yarının sonlarını da göstereceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar ilk yarıyı mağlup bitirdim bir sıfır. Kafa golü yedim. Tam videoyu kapattım arkadaşlar. Kafa golü yedim. Neyse şimdi devam ettireyim arkadaşlar. İlk yarının santrası olsun. İkinci yarıya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada civcivler uyuyor. Bunun da videosu gelir birazdan. Şimdi durduruyorum arkadaşlar. Son dakikalarda açacağım. İnşallah yeneriz.